Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer uzaktan eğitim ile alakalı kararını açıkladı. Uzaktan eğitime geçilecek mi, geçilmeyecek mi? Bu kararını açıkladı ve önemli açıklamalarda bulundu. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Açıklamadaki ve yorumlardaki linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer yüz yüze eğitim süreciyle ilgili değerlendirmelerde bulunan Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer salgından dolayı eğitime ara verilen sınıflarla ilgili açıklamalarda da bulundu. Buna göre Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer sistemimizde kayıtlı sekiz yüz elli bin sınıf var ve bugün itibariyle sadece bin sekiz yüz on yedi sınıfta yüz yüze eğitime ara verilmiş. Birinci doz aşısını tamamlamış öğretmenlerimizin oranı yüzde doksan üç iken ikinci doz aşılarını tamamlamış öğretmenlerimizin oranı ise yüzde seksen yedi. iki bin yirmi üç yılında hedefimiz dört ve beş yaşta okul öncesi erişimi yüzde yüz oranına çıkarmaktır dedi Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer yaptığı açıklamalarda. Ve şunu da belirtelim, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer uzaktan eğitime geçilmesiyle alakalı da şu anda uzaktan eğitime geçme ile alakalı herhangi bir kararımız yok. Yani uzaktan eğitime şu anda geçmek istemiyoruz. Ancak durumun kötüleşmesiyle beraber, e, okullardaki durumun ve Türkiye'deki durumun daha da kötüleşmesiyle beraber uzaktan eğitim konusu veya okullarda yeni karar konusu tekrardan gündeme gelebilir. Yani tekrardan gündeme alınacak. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer bundan önceki açıklamalarında buna dayalı bir açıklama yapmıştı. Eğer uzaktan eğitime geçmek için, e, durum daha da kötüleşirse eğer uzaktan eğitim kararı tekrardan gündeme gelecek ve biz bunu tekrardan masaya alacağız demişti. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.